Kremi. Ustamın elleri şekilde görüldüğü gibi. Şu anda sadece bir parmak üç gram alıyoruz. Ustam deniyor.
Bir parmak.
Evet. B T X el temizleme kremi. Mazota, tünele, benzine son. Ustacığım ellerinizi ıslatmadan ovalıyorsunuz. Suda sadece duruluyorsunuz. Buyurun. Bir dakika kadar ovalayıp suda sadece duruluyorsunuz.
Bizi çekim parası vereceğiz.
Şimdi ustam bunu denedikten sonra kesinlikle bir koli ürün isteyecek bizden.
Ha, o reklam parası vereceğiz. Bak, reklamını yapıyoruz. <laughs> Değil mi usta?
Aynı zamanda B T X el temizleme kremi suda da tasarruf yapar. Toplam bir litre suyla elleriniz tertemiz oluyor. Yıkayabilirsiniz ustacığım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlk hali ve son hali. Görünen köy kılavuz istemez misali. Ustacığım ellerini yakından gösterir misin? Elleriniz yumuşacık mı?
Fena değil. Hemen hemen iyi.
Tamam, teşekkürler.
Yani.